Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada Özge Yağız saçlarını kestirirken e, bazı fotoğraflarını paylaşmışlar. E, görünür ki arkadaşlar, fotoğraflar arkadaşlar tarafından çekilmiş bir fotoğraf ve bizlerle de paylaşılmış. Özge Yağız saçlarına bakım yaptırmış, saçlarını kestirmiş arkadaşlar. Nasıl görünür, nasıl olmuş ben de merak ediyorum. Kesimden sonra olan fotoğraflarını da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Özge Yağız her zaman kendine çok dikkat ediyor. Böyle görünür ki arkadaşlar, çekimler, yani Baba dizisinin çekimleri için bu lazım olmuş. Yani Özge Yağız saçlarını kısaltmış. Baba dizisi bildiğiniz gibi salı günleri yayınlanıyor arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir dizi ve bol reytingi olacak. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.